Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, cumartesi günü olmasına rağmen haberlerimize devam ediyoruz. O hissede garip olaylar, 0 TL'ye 4 milyonluk alış yapıldığı açıklandı. Yani geri alma işlemi söz konusu arkadaşlar. Fakat bu geri alma işlemi kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan bildiride 0 lira olarak gözüküyor. Bu neden? Bunu anlamadık. Yani 4 milyonluk bir lot satışı var ve bunun karşılığında 0 lira gözüküyor. Bunu siz de yorumlarda belirtebilirsiniz sebebinin ne olacağını biliyorsanız. 12 Ocak tarihinde yapılan satışın dün kamuoyuna bildirilmesinden sonra kafada soru işaretleri neden oldu. 4 milyon adet hisse maliyet olmadan geri alındı. Martı'da bir garip pay alımı. 12 Ocak tarihinde Martı Otel tarafından alınan payların dün kamuoyuna yapılan açıklamada 00 TL fiyat aralığından 4 milyon adet lot alındığı bildirildi. Nurullah Emre Narin yaptığı işlemle birlikte Martı Otel sermayesindeki payları 12.1.2023 tarihi itibariyle %16.30 sınırına ulaştı. Martı'da bir garip pay alımı ve 4 milyon lira arkadaşlar, görüyorsunuz burada. Birinci ayın 12'si alım işlemine konu paylarının toplam nominal tutarı 4 milyon lot. Nominal TL olarak 0 gözüküyor. Burada 93 milyon 794 bin ile 97 milyon 794 bin arasında değişecekmiş yani aralığında bu 4 milyon lotun değeri. Ve bunun hepsi kamuoyu aydınlatma platformunda bu şekilde belirtilmiş. Bunun sebebini ben bulamadım. Sosyal medyada da yok. Siz bir araştırıp sorabilirsiniz de bilmiyorum artık. Yani sadece ben bunu bildirmekle yükümlü olduğumu düşünüyorum bir haber kanalı olarak. Ve bilmiyorum yani burada da açık açık söylüyoruz zaten. Yani satılan başka bir prosedür mü var onu da bilmiyorum. Bunu belirtmek istedim. Hisse geri alımı olarak da bilinen buyback, bir şirketin açık piyasada bulunan mevcut hisse sayısını azaltmak için kendi hisselerini satın almasıdır. Şirketler mevcut hisse sayısını azaltarak kalan hisse senetlerinin değerini yükseltmek veya diğer hissedarların çoğunlukla kontrol ettiği hisseleri azaltmak için birçok nedenle buyback yapabilirler. Evet, bunları konuştuk uzunca. Burada da farklı bir tanım vardı. Bunu belirtmek istedim. İsterseniz Martı'nın bir son durumuna bakalım. Cuma günü Martı güzel bir gün geçirmiş. %3.41'lik bir pozitiflik var görüyorsunuz. 13 Ocak. 12 Ocak'ta ise baktığımız zaman hemen 12 Ocak'a bakalım. Payların 4.11'lerdeymiş 12 Ocak'ta. 3.85'ten 3.78'den başlamış. 3.86 şuradan alalım. Evet, şurası. 12 Ocak'a 3.81 ile başlayıp arkadaşlar 4.11 gibi değil mi? Evet, 4.28'de kapatmış. Güzel bir ortalama yapmış 12 Ocak'ta. Açılış itibariyle baktığınızda 4.28 diyor zaten. 4.11 ile başlamış, 4.28 iyi bir, yani payların geri alındığı günde hisse değer kazanmış. Dün de yani cuma günde değer kazanmış %3.41, 5 günlük durumu %16.83 gibi çok büyük bir kayıp var. Fakat son 2 günde hisse olumlu yansımış bu pay geri alımı. Evet dostlar, buradaki sebep 4 milyon liraya 0 lot 0 lira gözükmesi. Kamu aydınlatma platformu açıklamasında bunun sebebini bilmiyoruz. Bu yüzden garip bir durum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kendi fikirlerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.